Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi ile Dilek Sabancı Devlet Konservatuvarı'nın KYK öğrenci yurtlarında yürüttüğü atölye çalışmaları kapsamında afetzede çocuklar toprak kaplar üretip drama ve Türk halk oyunları etkinliklerine katıldı.
Bastır. Çok güzel.
Dilek Sabancı Devlet Konservatuvarı Müdürü Profesör Doktor Dilek Zerenler, çocukları yaşadığı travmalardan uzaklaştırmayı amaçladıklarını ifade etti.
Aslında tek bir amacımız var bu çalışmayı yaparken de çocukların sanatta iyileşmesini sağlamak. Derinden yaralandık ve toparlanmamız gerek. O anlamda da sanatın o iyileştirici gücüne dayanarak yol almayı arzu ediyoruz. Bu çalışma aslında birinci ana sınıfından itibaren 1, 2, 3, 4. sınıfları da kapsayacak. Hatta tiyatro daha yetişkinleri de kapsayacak bir çalışma yürütecek. Konservatuvar olarak tiyatro, müzik, Türk halk oyunları, atölye çalışmalarımız var. Bunun yanı sıra Ramazan ayı içerisinde iki tasavvuf dinletisi, iki Türk sanat müziği dinletisi, iki de şan dinletisi gerçekleştirmeyi arzu ediyoruz.
Güzel Sanatlar Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Zuhal Türktaş da sanatın bir rehabilite aracı olduğunu vurgulayarak depremzede çocukları mutlu etmek için çalışmaların başlatıldığını söyledi.